Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğunu bulmak. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğunu bulmak için taban karesinin bir kenar uzunluğu 4 ile çarpılır. Bu taban karesi derken alt taban da olabilir, üst taban da olabilir. Alt tabanın bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Şu şekilde de üst tabanı da bu şekilde ifade edebiliriz. Taban çevresini bulmak için taban çevresi TÇ ile kodluyorum. Bütün kenar uzunluklarını ne yaparım? Toplarım. Burada kaç tane A var? Saydığım zaman 4 tane A var. Öyleyse taban çevresi eşittir 4 çarpı A demektir. Örnek 3'ten başlayalım. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 16 cm, yüksekliği 21 cm'dir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A. Taban çevresi eşittir 4 çarpı bir kenarı 16 santimetre. O da eşittir 64 santimetre. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek 4'e bakıyoruz. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 11 cm, yüksekliği 15 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A. 4 çarpı taban bir kenarı 11 santimetre. O da eşittir 44 santimetre taban çevresi. Adana'yı işaretliyorum. Örnek 1. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 15 cm, yüksekliği 20 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A. O da eşittir 4 çarpı 15. O da eşittir 60 santimetre. Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek 2. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 14 cm, yüksekliği 18 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresini bulmak için karenin çevresini bulur gibi bulacağız. Taban çevresi 4 çarpı A, 4 çarpı 14, o da eşittir 56 santimetre. Taban çevresi 56 santimetre. Denizli işaretliyorum. Örnek 4. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 20 cm, yüksekliği 30 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A. O da eşittir 4 çarpı 20. O da eşittir 80 santimetre. Taban çevresi 80 santimetre. Bursa'yı işaretliyorum.
Örnek 1. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 10 cm, yüksekliği 14 cm'dir. Kare dik prizmanın tabanının çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A. Taban çevresi 4 çarpı 10. O da eşittir 40 santimetre. Adana'yı işaretliyorum. Örnek 4. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 20 cm, yüksekliği 22 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A. O da eşittir 4 çarpı 20 santimetre. O da eşittir 80 santimetre. Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek 2. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 13 cm, yüksekliği 16 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A, 4 çarpı 13, o da eşittir 52 santimetre taban çevresi. Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek 5. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 18 santimetre, yüksekliği 23 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi 4 çarpı A, 4 çarpı 18, o da eşittir 72 santimetre taban çevresi. Denizli'yi işaretliyorum. Örnek 7. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 17 cm, yüksekliği 20 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A, bir kenar uzunluğunun 4 katı, 4 çarpı 17 santimetre, 68 santimetre. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek 6. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı 19 cm, yüksekliği 24 santimetredir. Kare dik prizmanın taban çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Taban çevresi eşittir 4 çarpı A, 4 çarpı 19, 4 9 36, 4 1 4, 3 daha 7, 76 santimetre taban çevresi. Bursa'yı işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, kare dik prizmanın taban çevresini anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.